Biz geldik.
SüsÖm, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayırdır?
Ya Harika ile alışveriş yaptık da. Hazır Harika'yı bırakırken sizi de göreyim dedim. Ne oldu? Kötü bir şey mi yaptım?
Yo, iyi yaptın, iyi yaptın da. Ne alışverişiymiş bu?
Öyle Harika bir şeyler istedi.
Ya baksanıza en sevdiğim şeyleri aldık ya. İnanılmaz güzel. Canım arkadaşım sağ olsun benim için her şeyi aldı. Ama hep beraber yiyeceğiz.
Harika, sen kafayı mı yedin? Kendin yemek için Süsen'e alışveriş mi yaptırdın?
Nasıl yani? Ne olacak ki?
Bence çok ayıp bir şey bu Harika.
Yok, hayır yani benim için hiçbir sıkıntı yok. Hem zaten size de faydası olacağı için ben seve seve yaptım. Yardım etmek istedim.
Biz yardım istemedik. Hatta seni geçtim biz kimseden yardım istemedik.
Ay saçmalamayın ya. 100 gram peynir, 2 tane bayat ekmekle 4 kişinin karnı mı doyar? Aldım işte, paylaşacağız. Yani biraz aklınızı kullanın.
Ya bir şekilde idare ediyorduk biz.
Ben bugün özel ders vereceğim, parasını alınca alışveriş yapacağım demedim mi sana? Ha? Niye insanlardan yardım istiyorsun?
Ben yabancı değilim Ömer.
Konu sen değilsin SüsÖm.
Sen ne alışveriş yapacaksın ki? Ne alacaksın kazandığın parayla? Ben hepimizi düşündüm, bir şeyler aldım işte. Ya bak ben size köfte aldım. Sosis aldım. Avokado bile aldım. Hep beraber yiyeceğiz işte, paylaşacağız.
Avokado yemesen öleceğim mi Harika?
Bu nasıl bir gurur anlamıyorum ki. Evet. Öleceğim. Sen? Sen gurur yapmasan ölür müsün?
Ay sen ne anlarsın ya?
SüsÖm sen al bunları, bizim ihtiyacımız yok bunlara.
Gerçekten büyük saçmalıyorsunuz şu an.
Şimdilik kabul et Ömer, yani ben geri de iade edemem zaten.
Evet bak bu seferlik böyle olsun yani. Bir seferlik harika olun da aç kalmayın.
SüsÖm sen gelsene ben de bir dışarı.
Tamam.
Gerçekten saçmalıyorsunuz. Ne oldu Asiye? Kümesi çekilebilir kılmaya çalışıyorum. Ya sadece gurur yapıyorsunuz. Başka yaptığım bir şey yok ki.
Sana inanamıyorum ya. Bu konuda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun.
Tamam da Ömer, ben bu kadar kızacağını düşünmedim ki. Arkadaşlarım benden bir şey isteyince ben kıramıyorum. Sen de bunu gayet iyi biliyorsun.
Ya sen Harika'nın açlar dediğine niye bakıyorsun kızım? O gözünü doyuramıyor ondan.
Ya tamam da ben belki de Harika'yı bahane edip sana ve kardeşlerine yardım etmek istedim Ömer. Ya biz sevgili değil miyiz? Birbirimizin iyi gününde kötü gününde yanında olmayacak mıyız?
Ya tamam anlıyorum da ben hassasım işte bu konularda.
Bir daha bana sormadan yapma böyle şeyler.
Tamam. Ama bir şartla. Aldıklarımı geri iade etmeyeceksin.
Bir şartla parasını vereceğim.
Tamam.
Anlaştık.
Geldiğinden beri sürekli şikayet eden sensin Harika, ben değilim.
Lan ne oluyor ya? İstiyorsan sen git, ben hallederim.
Tamam.
Hadi dikkatli git.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok belim ağrıyor. Yok.
Ömer. Dünkü dersin ücreti. Yine ihtiyacım olursa arayacağım seni.
Ne zaman istersen kardeşim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Ha, günaydın. Ben de seni arayacaktım şimdi. Geldim mi diye.
Ha, ne oldu, rüyanda mı gördün?
Keşke.
<laughs>
Dünkü alışverişin borcu.
Ya Ömer, gerek var mı şu an buna?
Öyle anlaşmıştık sen.
Tamam da gerçekten yaptığıma pişman oldum ya. Hem pişman oldum hem de eldeki parandan da ettim seni.
Ya o şartla anlaşmıştık zaten. Sıkıntı yok. Yani eksik mi bilmiyorum da eksikse söyle tamamlayayım. Al hadi. Al.
Eksik falan da değildir de ya. Ömer, ben gerçekten yardım etmek istedim sadece. Senin yanlış anlayacağını düşünemedim.
Yardım ettin zaten. Adam gibi kahvaltı yaptık sayende. Ama para bende kalsaydı çarçur olurdu. Avokado yiyemezdim sonra.
<laughs> Ya Ömer, of yapma lütfen.
Hadi sınıfa. Bir bakayım avokadodan sonra ders nasıl oluyor?
Ha, bir dakika. Efendim anneciğim.
Çok öpüyorum ellerinden. Sınıftayım ben.